İnsanlık tarihini baştan yazdıran tapınak. Bir düşün, insanlık daha tekerleği bile bulmamış, yazı yok, metal yok, tarım bile başlamamış ama biri bundan on iki bin yıl önce dev taşları yontup birbirine oturtarak gökyüzüne bakan bir mabet inşa ediyor. Evet, burası Göbekli Tepe, insanlığın bilinen tarihini kökünden sarsan yer. Çünkü burada bulunan her taş insan önce yerleşip tapınak yaptı fikrini paramparça etti. Anlaşıldı ki önce inanç geldi, sonra uygarlık. Göbekli Tepe Şanlıurfa'nın kuzeydoğusunda küçük bir tepenin altında saklıydı. bin dokuz yüzlerde Klaus Schmidt adında bir Alman arkeolog yüzeydeki taşların bir kalıntı olabileceğini fark ettiğinde kimse onu ciddiye almamıştı. Ama kazılar ilerledikçe devasa T biçimli dikili taşlar bir bir ortaya çıktı. Her biri altı metreyi buluyordu ve yüzeylerinde yılan, tilki, boğa, akrep ve turna kabartmaları vardı. Yani o insanlar sadece taş yontmuyor, bir dili, belki de inancın ilk dilini taşa kazıyorlardı. Göbekli Tepe'nin en dikkat çekici yanlarından biri de buranın insanlar tarafından bilinçli olarak toprağa gömülmüş olması. Yani burayı yıkmadılar, kapattılar. Sanki bir sırrı korumak ister gibi kapattılar. Belki bir dönem sonra, belki yeni bir inanç doğdu ve eski dünya sessizce toprağın altına bırakıldı. İşte bu yüzden Göbekli Tepe sadece bir arkeolog alanı değil, insanlık hafızasının mezarı gibi. Bugün Göbekli Tepe UNESCO Dünya Mirası listesinde. Her yıl binlerce turist geliyor ama ne yazık ki bazı yapılar artık ziyaretçilere kapatılıyor. Çünkü rüzgar, yağmur ve insan baskısı taşları yıpratıyor. Bu yüzden kazı alanının bazı bölümleri cam tavanla kapatıldı. Yapıların etrafı özel desteklerle güçlendirildi. Yani Göbekli Tepe artık sadece geçmişi anlatmıyor. Bugünün de sorumluluğunu da bize hatırlatıyor. Bilim dünyası hala bu konularla tartışıyor. Göbekli Tepe'yi kim yaptı, neden yaptı ve neden gömdü? Kimilerine göre burası dünyadaki ilk tapınak, kimilerine göre ise yıldızlarla bağlantılı bir astronomi merkeziydi. T sütunlarının gökyüzündeki takım yıldızlarla denk geldiğini iddia edenler bile var. Belki de Göbekli Tepe insanın ilk kez gökyüzüne baktı ve biz yalnız değiliz dediği yerdi. Bugün oraya gittiğinde taşların arasındaki sessizlik bile sana bir şey söyler. on iki bin yıl önce orada taş yontan, hayvan figürleri çizen insanların nefesini hissedersin. Çünkü biz hala o taşların altındaki sırrı çözmeye çalışıyoruz. Tarih bazen yazılmaz, taşta yaşar. Göbekli Tepe bunun en sessiz ama en güçlü kanıtıdır. Ve belki de bu yüzden kanalın amacı gelir değil bilinçli büyümektir. Çünkü geçmişi bilmeden insan olmanın anlamını anlayamayız. Bir sonraki bölümde kimsenin konuşamadığı Agartha yeraltı medeniyetinin izini süreceğiz. Hazır olun. Çünkü tarih bu kez yukarıdan değil aşağıdan anlatacak. Görüşmek üzere.